Herkese merhaba arkadaşlar. Medyanın sesi olarak sizlere son dakika haberlerini getirmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce sizler de Spiker MasterChef takipçisiyseniz kanalı takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Biliyorsunuz ki MasterChef'te artık an itibariyle sizlere son dakika haberlerini getiriyoruz. MasterChef'teki elenen isimleri ve bunun gibi birçok bilgileri sizlere daha önceden getirerek bunun ifşasını yapmıştık. Ve yine aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Elenen isimler de dahil, potaya giren isimler dahil hepsini sizlere aktarıyoruz. Birinci eleme adayı ne yazık ki Dilara oldu. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yazın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Kanalı takip ederek bildirim zillerini açarsanız attığımız her videodan haberdar olma şansını yakalamış olursunuz arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle dostlarım.